Efendim selamlar. Ee, Simi'deyiz. Nanu koyundayız. Burada küçük bir kafe var. Küçük bir işletme Nanu Maria diye. Deniz inanılmaz. Hemen karşısı yani iki mil bile yok yani. iki mil falan. Ee, Bozburun çok yakın. Ee, biliyorsunuz çok tartışma yapılıyor. Hani işte bu adalar bize bu kadar yakın. Niye Yunanistan'da diye. Ya bu deniz mili meselesi tabii önemli ama oraya gelene kadar e, sınırların kontrol edilmesi daha önemli bir mevzu biliyorsunuz. Bir de orayla bu ara arasına e, bir baktığınız zaman Yunanistan ekonomisi ilk beş ayda yüzde kırk dokuz yanılmıyorsam Polonya'nın önünde en iyi getiriyi sağlayan bir ekonomi, borsa. Onun arkasından da Polonya var. Türkiye'nin getirisi de eksi yüzde dört olması lazım. Hani borsadan bir cacık olmazla deniz ve Yunanistan ilişkisini böyle kurabilirsiniz. Şimdi e, tabii paranızın değeri, borsanın performansı, bunlara yıllık mı bakmak lazım, reel bakmak lazım, nereden başlatmak lazım? Bunlar önemli mevzular ve bunun denizcilikle alakası ne? Denizcilikle alakası şu. Referans noktası, mirengi noktası, çıpaladığınız yer, başlangıç noktası çok önemli. Çünkü burada bir kerteriz alıyorsunuz. Kerteriz dediğiniz şey teknede, denizde e, örneğin çarpışma rotası belirlerken diğer tekne hareket ediyor. Siz de hareketlisiniz. Teknenizde sabit bir nokta belirliyorsunuz. O sabit noktaya göre karşınızdan gelen tekne hareket ediyorsa, geçiyor ya da geride kalıyorsa çarpışmazsınız. Ama sabit aynı noktada devam ediyorsa çarpışırsınız. Kerteriz noktası bu. Bir de kerterizi yani referansı özellikle sabit bir yerde duruyorsanız, mesela biz demirledik şimdi. Böyle e, eğer e, bir şekilde bir yere karaya bağlanmazsak alargada kalmak diyoruz bunu. Demir atarak kalıyoruz. Alargada kaldığınız zaman tekne e, yaklaşık derinliğin dört katı kadar en az demir atmanız gerekir. Havaya göre değişir. Daha az daha fazla atabilirsiniz ama genel olarak kaloma dediğiniz, yani derinliğe kadar, mesela diyelim ki burası on beş metre, on beş metre e, zincirinizi attınız. on beş metreden sonra e, kırk metreye, altmış metreye kadar dört katı atarsanız ne olur? Kaloma bırakmış olursunuz. Teknenin zinciri yere, yerde yayılmış olur. Böylelikle teknenin ağırlığını taşır. Ondan sonra teknecilerin en büyük korkusu tekne demir taradı mı taramadı mıdır? Tarama demek demir tutmaz ve siz sürüklenirsiniz. E peki onu nereden anlayacaksınız? Sabit bir nokta belirleyeceksiniz. O sabit noktayı eğer doğru belirlemezseniz veya o nokta sabit değil hareketliyse O zaman teknenizin nereye gittiğini anlamazsınız. Türk ekonomisi de, Türk borsası da böyle bir şey. Yani ona göre pahalı, ona göre ucuz. Veriler yanlış. Şimdi bu verileri de, e, bu istatistikleri de, bu kerterizi de, referansı da ne TÜİK'ten alabiliyorsunuz, ne ENAG'tan alabiliyorsunuz, ne o gazeteciden, ne bu gazeteciden. Çünkü ocu bucu. O yüzden bilim, akıl, hukuk diyoruz. Eğer tekneniz sürüklenmiyorsa, eğer demiriniz tutmuşsa o zaman güvendesiniz demektir. O zaman sizin risk priminiz azdır. İnsanlar sizin o teknede iyi bir kaptan olduğunuzu, demiri doğru attığınızı ve her şeye hakim olduğunuzu anlar. Kıssadan hisse efendim. Demirinizi, yani aklınızı referansa aldığınız noktayı doğru belirleyiniz. Sevgi, selam. Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize.